Hocam Facebook'ta İzmir'de ADD yani Atatürkçü Düşünce Derneği ile yaşadığınız mücadeleden söz etmişsiniz. Neler yaşadınız biraz anlatır mısınız? Size ne gibi zorluklar çıkarıldı? Ne zorluğu? Ölüm kalım mücadelesi verdik o orospu çocuklarına karşı. Bunları şu anda baskısı tükenmiş olan fakat internette bulabileceğiniz Şirince Meydan Muharebelerinin Mufassal Tarihçesi isimli bir kitabım var benim. Şirince'de belki bir kısmınız çok genç olduğu için hatırlamaz. 1998'den başlayıp 2013'e kadar süren muazzam bir savaş verdim. Çünkü yani Ermeni halimle kalkmışım. Üstelik de muhalif, üstelik ve tehlikeli işlerin içinde olan bir adam. Gitmişim Anadolu'da bir köye yerleşmişim. Orada uslu uslu oturacağıma kalkmışım. Köyü kalkındırmak, canlandırmak için bir sürü mücadeleye girmişim. Bütün Türkiye'ye örnek olacak nitelikte bir takım köyün eski ruhunu ve eski mimarisini canlandırma gibi bir işe girişmişim. Onunla da yetinmemişim. Orada bir matematik köyü, bir tiyatro okulu, bilmem ne kurmak gibi. Yani bir Anadolu köyünde, bir dağ köyünde, köy yani bildiğin köy bir yerde. Düne kadar insanların keçi yetiştirmek ve zeytincilik dışında hiçbir boka yaramadıkları bir köyde bir medeniyet vahası yaratmak gibi bir çabaya girişmişim. Bunun için arkama hiç kimseyi almamışım. Bankadan bir kuruş kredi almamışım. Herhangi birine karşı bir minnet borcu, bir siyasi destek filan falan gibi işlere girişmemişim. Başlarda resmi makamlarla makul, normal yani yasal kurallar çerçevesinde bir ilişki kurmaya çalışmışım. Bunu mümkün olmadığını görünce, çünkü inanılmaz bir korkaklık, miskinlik ve düşmanlıkla karşılaşmışım devletin her kademesinde. Bir noktaya gelmiş ki yeter artık deyip bunlara savaş açmışım. Tanımıyorum, sizi de tanımıyorum, devletinizi de tanımıyorum, ruhsatınızı da tanımıyorum, kanununuzu da tanımıyorum noktasına gelmişim. Bunu makul çerçeveler içinde çözmek için çeşitli düzeylerde temaslarda bulunurken İzmir Cumhuriyet Halk Partisi Teşkilatı ve özellikle Atatürkçü Düşünce Derneği bünyesinde örgütlenen Türk Nazileri bir savaş açtılar. Yani bu Ermeniyi burada yaşatmayacağız diye özetlenebilecek. Vatan hainidir. Şirince'nin en güzel yerine konmuş. Kanunlarımızı tanımıyor. Devletimizden nefret ediyor. Vurun kahpeye mücadelesine girdiler. O tarihlerde Atatürkçü Düşünce Derneği'nin başı Şener Eruygur isimli eski jandarma komutanı olan bir puşt idi. Bu adam, şeyi biliyorum, yani işin biraz iç yüzünü biliyorum. 1,5 sene içinde İzmir'e 30 defa mı ne gelmiş ve her gelişinde Sevan Nişanyan meselesini nasıl çözeceksiniz, niye çözmüyorsunuz, bu adamı burada daha niye yaşatıyorsunuz sürecine girmişti. Irkçılık temeli ırkçılık, başka bir şey değil. Irkçılık artı o Kemalist faşizmle karşı karşıyasın. Yani böyle sürü halinde havlamaya başlayan ve dünyayı vatan ve vatan hainleri paradigmasıyla algılayan bir zümre. Bütün Şirince'deki toplam 20 küsur tane binamıza yıkım kararı çıkardılar. Ve bunu uygulamak için büyük bir çabaya giriştiler. İzmir İl Özel İdaresi olarak, Cumhuriyet Halk Partisi'nin kontrolündeki. Dedim yani bu iş kan dökülerek çözülür ancak. Yani gelip yıkmaya kalkarsanız buradan cesedimiz çıkar, sizin de cesediniz çıkar. Yani bu konuda da çok ciddiydim. Yani çatışma, çatışmaysa çatışma. Ben varım. Allah'tan Ankara'dan gelen müdahaleyle durduruldu. Son dakikada durduruldu bu yıkım hadisesi. Ve duyduğum ve işittiğim ve anladığım kadarıyla Recep Tayyip Erdoğan şahsen ilgilendi ve olayın çözülmesine başlıca rolü oynadı. En ufak bir çıkar ilişkim, en ufak bir ideolojik yakınlığım olmayan biri olarak AKP çevrelerinden belki ortak bir o dönemki şeyleri, tarzları buydu. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kokuşmuş bürokrasisine karşı doğal, içgüdüsel bir tepkileri vardı. Benim de o tepkim vardı. O noktadan bir ortak dil yakaladık. Ve doğrusunu isterseniz bana korkakça, yani üstü kapalı, aman bizim bu işe bulaştığımız belli olmasın tarzında epeyce destek oldular. Ve bunu kendi inisiyatifleriyle yaptılar. Yani biz gidip onlara yalvarmadık. Karşılığında bir şey önermedik. Bu öyle küçük bir deneyim değildir. Bu 20 yıl süren bir mücadelede edinilmiş olan deneyimdir. Atatürkçü Düşünce Derneği'nin, Cumhuriyet Halk Partisi'nin, Türk faşizminin temsilcileri olarak nefret edilesi birer pislik yumağı olduğu kanaatini taşıyorum. Hala taşıyorum, her zaman taşıdım ve taşımaya da devam edeceğim.